Hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu dağına, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu bağına, hele bakın şu süpere, hele bakın şu stara, hele bakın şu lidere, hele bakın şu krala, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu dağına, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu bağına, hele bakın şu süpere, hele bakın şu stara, hele bakın şu lidere, hele bakın şu krala, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu dağına, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu bağına, hele bakın şu süpere, hele bakın şu stara, hele bakın şu süpere, hele bakın şu krala, hele bakın, geçin bakın şu ağrıya, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu ağrıya, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu dağına, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın bu süpere, durun bakın, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu dağına, hele bakın şu ağrıya, hele bakın şu bağına, hele bakın şu süpere, hele bakın şu stara, Hele bakın şu lidere, hele bakın şu krala, hele bakın, geçin bakın şu ağrıya, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu dağına, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu stara, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu lidere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu krala, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu ağrıya, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu dağına, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu ağrıya, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu bağına, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu stara, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu lidere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu stara, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu süpere, geçin bakın, hele bakın, geçin bakın şu krala, geçin bakın.